Oysa, oysa her şey ne güzel başlamıştı. Baharla doğan deli taylar gibiydik. Çılgındık, aşıktık. Kör bir mutluluk dört yanımızı sarmıştı. Ne korkumuz, ne merakımız, ne de dünyadan başka muradımız vardı. Biz bize yetiyorduk. Ömrümüzü güzel hülyalar içinde tüketiyorduk. Zamanla yanımda saçlarını taramadığını, akşamdan kalma pijamalarını gündüz de giydiğini, dişlerini fırçalama gereği bile duymadığını izledim. Bir şey vardı, bir şey. Seni yoran bir şey. Benden parça parça koparan bir şey. Sormasam böyle yorgun argın devam edebilirdi beraberliğimiz. Sordum. Cevap, kılıçtan daha keskin, mermiden daha delici, kordan daha yakıcıydı. Ben seni hiç sevmedim ki. Vay deli yüreğim, vay eğilmez başım, vay harcanıp giden yıllarım, vay. Ama olsun, diyor ya şarkıda, sevmek birçok şeyi göze almaktır. Ben her şeyi göze almışım gülüm. Şimdi yanımda olmasan da, gözlerime bakmasan da, ellerimden tutmasan da her şeyi göze almışım. Çünkü ben seni senin yerine de sevdim.